Bir gün müthiş bir zina fırsatıyla karşılaştığında, bir delikanlı veya genç bir hanım büyük bir haram fırsatıyla karşılaştığında, gören göz yok, izleyecek kimse yok, fırsat mı fırsat dendiğinde ben Allah'tan korkarım diyor ya, o ben Allah'tan korkarım sözü yetmiş sene çalışıp cennete giden potansiyelin bir gram kanda ölçülen şeklidir. Onun için, onun için hadis-i şerif, hani yedi tane insan arşın gölgesinde gölgelenecek diye sayan hadis-i şerif var ya, kalbi camilere kilitlenmiş, ömrü boyu camilerden ayrılmamış bir adamı Allah'ın arşının gölgesinin misafiri olarak takdim ediyor ya, ondan sonra da verdiği örnekte ne diyor? Bir başka adam iyi bir haram fırsatıyla, zina ile karşılaştığında ben Allah'tan korkarım diyor. Allah'tan korkarım diyor, vazgeçiyor. Şimdi burada dikkat edelim. Biri kalbi camilere kilitlenmiş cami güvercini olmuş. Camilerden çıkmıyor. Onun doğal olarak yetmiş sene camide namaz kılmış birisi olarak arşın gölgesinde misafir edilmesi doğal geliyor bize. <clears throat> Öbürü aslında zina atmosferlerinde dolaşıyor. Dolaşıyor ki bir pozisyonu da yakalamış. Bir zina fırsatı yakalamış. İtiraz eden yok, kollayan yok, hesap soracak olan yok. Her şey kıvamına gelmiş fakat içinde bir gram kan kimlik testi olarak karşısına çıkmış. Allah'tan korkuyorum, yapmıyorum bu işi demiş. O adam altmış dokuz buçuk sene değil, altmış dokuz sene üç yüz altmış dört gün yirmi üç saat haram pozisyonunda duruyor ama üç yüz altmış beşinci günün yirmi dördüncü saatinde, yetmiş senenin üç yüz altmış beş gününün yirmi dördüncü saatinde Allah korkusundan ayağının altına kadar gelen fırsatı tepiyor. O da arşın gölgesinde Adil Ömer gibi misafir edilecekler arasında bulunuyor. Neden? Çünkü her insan her an bütün haramlara el uzatacak kıvamda yaratılmıştır. Her insan her an Allah korkusundan gözünden yaşlar boşalacak kıvamda yaratılmıştır. En kritik anda hangisini devreye geçiriyorsan sen o pozisyonda yaratılıyorsun.